Şimdiki kalıbımız do you have any idea why they, yani onların niçin bunu yaptığı hakkında herhangi bir fikrin var mı? Genelde de geçmiş zamanla ilgili örneklerimizi vereceğim. Sizler de dikkat edin buna. Onların niye tartıştığı hakkında herhangi bir fikrin var mı? Do you have any idea why they discussed? Onların niye bu ekibe katıldığı hakkında bir fikrin var mı? Do you have any idea why they joined this team? Onların bu teklifi niye kabul ettiği hakkında bir fikrin var mı? Do you have any idea why they accepted the offer? Onların bu teklifi niye reddettiği hakkında bir fikrin var mı? Do you have any idea why they refused the offer? Onların niye vazgeçtiği veya pes ettiği hakkında bir fikrin var mı? Do you have any idea why they gave up? Onların niye geldiği hakkında bir fikrin var mı? Do you have any idea why they came? Onların niye beni aradıkları konusunda bir fikrin var mı? Do you have any idea why they called me? Onların niye bu şirketle çalıştıkları hakkında bir fikrin var mı? Do you have any idea why they worked with this company? Şimdilik bizden bu kadar. kırk beşliklerde do you have any idea why they?